Seda telefonumu almamışsın, sorun yok.
Kaliteli kıl.
Doğanbey Köyü'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Doğanbey Köyü'nü gezeceğiz. Yanımda yine aynı kadro. Seda, Gökay ve Özlem. Gökay Bey, buranın olayı ne?
Doğanbey, e, burası eski ve yeni Doğanbey olarak ayrılıyor. Biz şu an eski Doğanbey'deyiz. Yeni Doğanbey hemen ileride. Eski Doğanbey bu şekilde gördüğünüz gibi örneklerini gösterirsen taş evlerden oluşuyor. Yani onun dışında işte eski yapıları görmek için burayı ziyaret edebilirsiniz.
Hmm.
Bu şekilde yani çok da bir şey yok. Burada bir tane
Salıncak var ama Gökay bu
ben bilmiyorum. Hiç deneme.
bir şey değil.
Bence deneme yani.
Niye?
Milletin sonucunu kullanma ya.
Niye?
Evet.
Çekeyim mi şöyle fotoğrafını? Şu. Hayır hayır hayır. Niye yere attın? Niye?
Alacağım tekrar bir.
Bir sallan bakalım. Evet Gökay Bey şimdi nasıl düşecek onu izliyoruz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Burayı kırarsam ben vicdan azabından giderim.
Ay hayır, kırma.
Kırma.
Hayır.
Hayır. Hayır. Tamam.
<laughs> Daha sallanıyor.
Sallıyorum. Şakacılar ya.
Tiplere bak ya. Kadroya bak ya.
Grubun grubun yakışıklısı ve mükemmel narrator Ahmet Aşkı.
Pa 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 pa.
Şuraya da çek bak, saman balyaları var.
Zaten biz de o saman balyalarını görmeye geldik yok.
Evet. Saman balyalarını görmeye geldik.
Niye bak? Seda Aydın Ömer şey diyor. Milli
Tepeli pelikan bak, tepeli pelikan. Dalmatian pelican. Pelecanus crispus.
Ha. Aydın ve civarı endemik olan Aydın Ömer şey
Nesli küresel olarak tehdit altında olan tepeli pelikan. Kimsenin umurunda olmadığı için devam ediyor.
düşünmeden canlı halinde.
Ama istersen çek, okumak merak eden, okumak isteyen varsa okusun.
Okus.
Okusun. Kısa. Durdurun, okuyun artık. Ay, bu ne lan, böcük.
Böyle.
Çok güzel ya. Manzara özellikle şöyle bir de çek.
Evet. Bir de drone'umuz olsaydı şimdi böyle havaya fırlatır. Şuraları falan çekerim.
Sonra şuradan filan toplardı drone. Yani var öyle drone cennetine giden.
İyi günler.
Hepimiz tadım yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tadım yapıyoruz. Üzüm bulduk bir yerden.
Bizim liralar.
Bitirdik ama sonuna
Bitirdik ama neyse iki üç tane
Bakın po
geldik.
kaldı.
posasına.
Verelim.
Üzüm, üzüm bulduk
Evet.
Hemen.
diyor.
Hemen yorum yapalım. Bir dakika, herkes.
Kokusu enfes, tadı mayhoş, hafif
Çok güzel.
Hı hı.
ekşi ama lezzeti yani
Çok güzel.
İnanılmaz.
tarifsiz.
Evet.
Lokum gibi yani, anlatamıyorum.
Seda Hanım, siz de bir şey söyleyin.
Muhteşem. Gerçekten kokusu çok güzel.
Evet evet evet.
Hmm.
Kendimi evren
Harika.
Schön, schön.
değiştirmiş gibi hissediyorum yani gerçekten.
Schön, danke schön.
Doğallığın tavan yaptığı noktadayım yani.
Ich, ich kaufe.
Doruk noktası.
Mm. Ich liebe dich.
Aa.
Mm.
Dankeschön, dankeschön.
Mm.
Hmm. Ağzımda patladı.
Şu cam
Güzel.
Yok hayır, şu ne diyor?
Ne?
Şuradaki ne?
Zu verkaufen. Alışveriş yapmak istiyorsanız buradan arayın beni.
Namık Kemal alt yanımız.
Sakin.
Bu ne? Ak kuyruklu kartal.
Kartalım olduğunu düşünsene. Kartal hay Beşiktaş. Ben Beşiktaşlıyım.
Evet. Tamam, bunları da okumak isteyen olursa.
Haliaeetus albicilla, albicilla.
Evet.
The white-tailed eagle.
Hello. Ne güzel İngilizce konuşuyorsunuz be.
İngilizce hani izleyen olur YouTube sonuçta.
Şakıyor şakıyor maşallah. Nasıl da güzel konuşuyor.
Yavaş.
Almanca, İngilizce, Fransızca.
Vallahi.
Seda, kara incir yok.
Bir Türkçe konuşamıyor çocuk.
Hepsi şey yeşil.
Bunlar ne?
Kara mı onlar?
Arayınca sanki. Ya da kötü mü oluyor?
He. Ama olmamış daha.
Olmamış mı onlar?
Bir şey diyeceğim, baksana ne kadar güzel.
Ulan beleş ne bulduysa yiyor bunlar da. Kadın üzüm verdi ayıp olmasın diye, onu bile yediniz ya.
Hayır. Hayır, dönüşte bir şey içmeniz gerekiyor.
Böyle yaptık.
Evet.
Bak böyle yaptık. Üzüm ister misiniz? O isteriz.
Üzüm mü hemen?
Bedava mı? Şaka şaka.
Hiç. Adam desek kahve içmeye çağırdık.
Ne?
Gittiniz mi kahve içmeye? <laughs> Hayır. Ben kahveye para vereceğim çünkü üzüm bedava.
Falan da değil.
<laughs>
Hayır, kahve içmenin mantığını anlamadım.
Kahve sıcak abi, hayır.
İstersen içelim.
Hava sıcak, sıcakta kahve içilmez ki.
Sıcağı sıcak.
İçilir. Yorgunluk kahvesi diye bir şey var tiryakilerde.
Yorgunluk kahvesi olmaz.
Hayır abi, çok istiyorsan soğuk kahve iç.
Evet, ice chocolate mocha gibi değil mi Gökay Bey?
Yok, çok moka gerek yok.
Hayır, şekerli şeylere karşıyım. Şeker vücuttaki kötü hücreleri çoğaltıyor.
Yalan yalan,
İstemiyorum.
Yok yok, şeker güç veriyor, güzel, tatlı,
inanmayın.
Hayır, mutlu ediyor ama hasta ediyor.
sevimli.
Şeker vücutta bir,
Gökhan.
Sebebinin ne olduğunu bilmiyorum.
bir bilgi daha bir bilgi daha paylaşmak
Toz yapın her yere.
Hemen bir bilgi daha paylaşalım.
istiyorum. Şeker vücutta yağ olarak depolanıyor fazlası. Onun için şekere hayır.
Evet.
Evet şeker, evet.
<laughs> Arkadaşlar yani kilo almamızın sebebi şekermiş.
Evet, bu bilgi için de
Lan madem öyle vardı ben
Özlem Büyükdemir'e teşekkür ederiz.
şu an aydınlandım.
Onun da Instagram hesabını yukarıdan bulabilirsiniz.
Tahta köprüyü hayal edin, nasıl olabilir? <laughs> Evet.
Tahtadan.
Şimdi tahta köprüye...
Oha yani. Bir şey diyeceğim.
Ya.
Direkt Migros'un şeylerini getirmiş koymuş.
Oha aynen bildiğim paleti <laughs> koyup insan bir yanına güvenlik şeyi yapar be. Geç Seda Hanım.
Buradan su mu akıyor?
Merdiven bile var ya.
Dur bir dakika.
Evet, aksiyon yapıyor Gökay sanki. Anne bu ikimiz birden taşır mı?
Yok hayır, sen gelme, ben önce geleyim.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi.
Yok hayır, hayır git. Yok hayır. Gitsene oğlum.
<laughs> Sallanıyor.
Anne sallanıyor sanki.
Vallahi sallanıyor.
Bu ağaçta kayısı mı Seda Hanım?
Burada keçi olmak istemezdim ya. Bütün gün tırmanıyorum salak gibi.
Ormancı, ormanatolog, diyetisyen, arkeolog.
<laughs> Evet.
Yerel bilgiler bursu.
Aha bu da boş herif kameraman. <laughs> Part time Migros tezgahtarı. <laughs>
Şey.
Boyulum.
Oh.
Kafam çok çalışıyor arkeolojist olduğundan dolayı biraz dinlemem.
Evet biraz otur lan.
Tamam dinlenin. Şey, doğayı dinleyin. Huzur bulun.
Bizden fazla otursam çıldırırım bu arada.
Niye?
Bu seslerden.
Huzur, huzur, huşu.
Huzur, huşu içinde oturacaksın. Huzur bulacaksın burada. Öyle güzel uyunur ki burada.
Aklı fikri uyku zaten bak.
Ya sana var ya, kaktüslerden yatak yapsak ona da uyursun sen.
<laughs>
Uyurum ben. Ben uyurum.
O kadar mı diyorsun?
O kadar.
O kadardan fazla.
Vallahi fazla fazla.
Yürümeye devam. Anca tırman, başka da bir şey yaptığımız yok.
O ne lan? Pimapen mi?
Pimapen. Bu sıcakta gidip denize girmek varken niye?
Burası yolun. Lütfen gelmeyin. Ne işiniz var burada? Doğadan uzak durun. İşte sizi yorulmanızı engelliyoruz. Bak bu hizmet kimse vermez.
Evet.
Burada siz görün. Buraya gelmeyin.
Benim videomu izleyin, boş verin. Boşuna kilometre yapıyorsunuz arabanız.
Fiyat değeri düşüyor.
Evet.
Yoruluyorum.
Sıcak.
Aha çeşme.
Rengi başladı.
Gökay Bey ne yapıyorsunuz?
Evet, tıkı tık. Tamam.
Ata mı bindiniz? Taş taşın üstünde. Ha.
Şuraya baksana, şey gibi değil burası.
Ne gibi değil?
Ev gibi değil yani.
Anne.
Çökmüş şey olmuş.
Bitmiş. Evliliği mi kalmış?
Vallahi çökmüş şey. Ben buradan da bakabilirim.
Buralar şey olacak Seda.
Baksana.
Buraya restorasyon.
Restorasyon.
Evet baksana şunlar ne acaba?
Hmm.
Şeyleri asmak için herhalde.
Aydınlatma mı?
Aydınlatma da olabilir. Ya da şey.
Ne asmak için?
Böyle
Ha, evet.
Kepenk. Ha. Yok bunlar ne?
bir yer.
Ama bunun üstünde de var o zaman bu.
İşte buranın içine güzel bir yapacağım. Alta bodrum. Üstüne de bir iki kat. Bir de çatı dubleks. Mis. Otur anne.
Terk edilmiş binaya girdik.
Evet, çok tehlikeli oldu.
Çok tehlikeli oldu.
Ha, öyle de şey çıkacak değil mi? Sincap. Sincap çıkar mı Gökay?
Çıkar çıkar.
Evet Gökay Bey. Burayı ama ben fazla sevmedim.
Neden?
Yani o Amaristos daha iyiydi.
Bilemem.
Pirene.
Pirene daha iyiydi.
Ya ama burası da çok güzel bir Rum köyü.
Ama Pirene'nin e, antik yani yüzyıllar, bin yıllar
Heh.
Evet.
eskiden eskiliği var. Burası
Öncesinden kalma.
Burası çok kötü.
evet.
Ben bildiğim bura bizim Milas'ta da var.
Rum köyü.
Baksana.
Ama taş taş evler her yerde yok.
Ortaköy'de de var burada şey. Eminönü'nde de burada taş ev var. Yani Eminönü'nde de gidebiliriz.
Burası ama hepsi öyle. Burada her yer öyle.
Ya şu, şöyle düşünür müsün? Burası hani Rum köyü, Osmanlı köyü, mesela Cumalı Kızık gibi düşün.
Hı.
Yani orası da Uludağ
Orası neresiydi ya?
Gökçe'de.
Ha doğru doğru hatırladım.
eteklerinde bir, evet, Osmanlı köyü. Yani buranın da tarihi var sonuçta.
Ha bisiklet
Sen sevdin mi anne?
Ben sevdim yani, güzel.
olsaydı, bisiklet olsaydı güzel olurdu burası.
Değil mi? Downhill yapardık.
Ha buradan inerdim.
Gö- görmeden geçseydik.
Evet, üzülürüm.
Üzülmez.
Vallahi ben de çok hayatıma bir şey kattığı söylenemez.
Ya tamam gördüğüm çok güzel oldu ama görmesem de ağlamam yani.
Anladım.
Değil mi? Benim Los Angeles'a gitmek.
Aradan geçelim mi? Hani o tarafa.
Git sen Los Angeles'a git.
Böyle de burada da değişik bir ev var. Taş.
Bacağım var.
<clears throat> Daha dur, daha bir tane daha yerimiz var. Güneşe, motor,
Elimiz var.
araba da var.
Karbüratörlü patlayacak mı?
Motor konusunda uzman kişi X G K X. Onun da Instagram adresini nereden bulabilirler?
Her yere koyalım.
Her yere koyalım. Evet, iyi.
Yazın X G X yazın. X G X bu kadar. Ha bir de şey sayfam var.
Evet.
Bird nokta cycle. Bicycle ve bird kuşların birleşimi.
Hı hı.
Çok aktif değilim. Aradaki paylaşıyorum ama isteyen takip edebilir yani. Çok bir şey yapmam.
Tabii. yüz iki kişiden artık.
Üçü gitse yeter. doksan dokuzunu boş ver.
Hayır, çeşmenin üstünden ulaştık bizim. Bir ön ilerideki sokağa geçtik.
Aha.
Kayboldular. Flash flash flash. Gökay sallan. Yık orayı.
Değil abi. Daha kalmadı abi.
Yalnız şey oluyor.
Evet.
Ayaklarımız, onlar küçük çocuklar için.
Küçük çocuklar. Gökay da küçük, on dört yaşında.
on altı lan ben.
on altı mı oldun ya?
Vallahi büyümüş ya.
Vay vay. Bir fıt dön.
Şey, on altı yaşında kızlar eklesin.
Aha.
Hadi gidelim mi?
Hadi gidelim. Bana da versene oğlum.
Yok hayır, bir yudum verseydin ya çocuğa ya.
Ayıp.
Haberim yok.
Bakın tüm suyu içmiş ya.
Ben sana atma o şeyi.
Bitti bir anda, ne yapayım? Vallahi pardon. Onlar da
İşte görüyorsunuz beni burada aç bir aç bırakıyorlar, susuz bırakıyorlar.
Ben size kurabiye vereceğim hadi.
Yani bu sıcakta şu an kurabiye önemli değil Seda Hanım.
İyice boğazım kurusun.
Önemli olan
Buradan nereye gidiyor?
cehennemin dibine.
Ya.
Gel gel.
Aa, çok güzel lan bura.
Bakalım.
Terk edilmiş binalar arkadaşlar.
Evet.
Elinize bakın güzel mi?
Buraları var ya bak, Toki gelecek burayı düzeltecek, mis gibi yaşarsın burada. Garaj yaparsın, motosiklet, bisiklet garajı.
Hı hı.
Tertemiz abi.
Mis mis. Tabii canım.
Ya salak salak taşla ne uğraş.
Köprüyü gördüm şimdi. İyi haber.
Salak ki buradan tırmanmış gerçekten.
Vallahi ya. Evet, merdiveni de çekiyor. Demek ki burada bir fotoğrafik açı var. Ne oldu lan? Terk edilmiş bir eve girdik. Çok tehlikeliydi.
Burada gerçekten
Aa, şömine var. Şöminesi bile var.
açık mıdır şömine peki?
Açıktır.
Bak böyle niye?
Hayır yavrum, hayır kapıyı çarparsın gel.
Bir şey olmaz ya, bakalım. Ev incelemesi yapıyoruz.
Arkadaşlar yeni aldığımız yazlığı inceliyoruz.
Yalnız bu duvar biraz şey, taşımaz gibi bizi. <laughs> Ama yine de siz.
Ver istersen ben çekeyim.
Hadi yok hadi.
Dur. Gel abi. İşte buradan manzaraya çıkıyor. Evet. Böyle. Devam et, devam et. Sen çekiyorum ben.
Devam edelim. Burada bir odamız var.
Yavaş yürü yalnız. Ne olur ne olmaz.
Burada da bir odamız var.
Acaba burası kaç metrekare?
Kaç metrekare bilmiyorum ama
Hala sence kaç?
üç ebeveyn banyosu burada.
Bu arada harbiden ebeveyn banyosu falan düşünmüşler.
Evet, şuraya giyinme odası. Burası. Burası ebeveyn banyosu olabilir.
Mesela burada tuvaletini yapıyorsun. İşte yataktan kalktın.
Evet, çıktığında bir bakıyorsun.
Hop burada da bir tane güzelinden da elektrik tellerini.
Oh mis.
Neyse.
Olurmuş, kokuya bakın.
Kokuya nasıl bakacağımızı anlamadım hala ama neyse.
Kokuya bakmayın.
Hadi. Şu manzara yeter ama gerçekten deniz bile görüyor. Evet. Ah.
Böyle bir yer. Korku dolu bir ev. Bitti.
Güzel evmiş yani.
Evet, ev güzelmiş. Seda Hanım, siz size böyle bir ev verirse kalmak ister misiniz?
Evet. Oğlum dubleks lan. Yatak odasından dışarıya çıkıyorsun. Manzaranın babası var.
Bu sıcakta taş ev yani.
Evet.
İnanılmaz bir
Serinler.
Peki yazı, ay kışın ne oldu?
Kışın donarsın artık.
Hayır. Bu kadar kalır ki.
Şömine var. Şömine var bir de.
Şömine vardı evet. Kadınlar önden buyurun. Kadınlar önden.
Ha ha ha. Kendin geçtin. Evet, Doğanbey videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.